Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Şu anda saatlerimiz üç. Neden bu kadar geç ders baş- başlayacağımı soracak olursanız gene geç uyandım. Ve sonrasında spora gittim. Eve geldim, bir olmuştu eve geldiğimde. E, ikiye kadar dinlendim. Şu anda da saat üç. Kütüphaneye geldim ve benim mallığım yüzünden pazar günleri kütüphane yok. Ve ben kütüphaneye geldim, kapalıydı. Sonrasında baktım cami var. Camiye gireyim dedim. Rahlede bu şekilde şey yapacağım. Yanıma da şöyle bir içecek aldım. İçtim ama değişik bir tadı vardı. İçinde patlayan bir şeyler vardı. Neyse işte şu ana kadar on beş dakika çalıştım. Bir test çözdüm. Şöyle on sekiz soru falan mutlak değerden çözdüm. Bunu çözeceğim şimdi. Ondan sonra ise ne çözerim? Şöyle bakayım. Ee, heh, şey fizik çözerim büyük ihtimal. Ondan sonra Özcan Aykın V D D'den e, iki test var. Onu çözüp ardından üç dört beş fiziğe geçerim. Bu şekilde onları yaptıktan sonra görüşürüz. Evet dostlar, şu anda eve geldim. Çünkü camide namaz saati gelmişti. Ee, ben de eve geldim. Şort, şortlu olduğum için namazı kılamadım ama neyse şimdi evde kılarım. Ee, şimdi mutlak değerden yaptıklarımı göstereceğim. Saatlerimiz de yediyi on geçiyor. Bir tık zaman aldı. Odaklasa kamera. Heh, yediye on geçiyor. Biraz zaman aldı böyle anneannemlere falan gittim. Bir, bir iki saat orada gitti. Neyse burada zaten çalışmıştım ben. Bir iki saat kadar matematik çalıştım mutlak değer. Aşırı kötü gözüküyor şu an. Niye böyle gözüküyor? Heh, tamam, mutlak değer çalıştım şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı buçuk. Yani aslında bir test, yani altı test falan çözdüm. Ee, buradan şöyle şu, bir test desek bir test kaldı. Hızlıca onu bitireceğim. Yanımda da annem şöyle bir milkshake gibi bir şey yaptı. Onu içerim. Güzel olur yani. Soğuk yani. Sıcak havalarda soğuk içecek içmeyi çok seviyorum. Şimdi yap, yapmam gerekenler bir sürü ama gene programı yetiştiremiyorum. Niye? Odaklasa kamera. Heh. Niye? Çünkü geç uyandım. Neden böyle oluyor? Hiçbir, hiçbir fikrim yok yani. Şu ana kadar iki saat on üç dakikalık bir çalışmam var. Ve mutlak değeri az sonra bitireceğim. üç dört beşten. Genleşme tamam. Hadi başlarım. Aa yo, bugün genleşmeye başlayamam ki. Isı ve sıcaklıktan daha test çözmem lazım. Sadece fizik çalışabilirim. Yani biyoloji de çalışmayacağım. Türkçe de çalışmayacağım. Neyse inşallah yani hafta hafta başı devam ederim kaldığım yerden. O şekilde yapacağım. Yapacak bir şey yok. Bugün böyle geçecek. Yani ortalama bugün kaç saatlik bir çalışmam olur? üç buçuk dört saatlik bir çalışmam olur. Az. İnşallah bu hafta başı ile beraber arttıracağım. Ee, umarım sizinki verimli geçmiştir. Benim böyle geçti. Herkese iyi çalışmalar. Hoşça kalın.